Önergemiz ekinde bulunan İller Bankası Anonim Şirketi'nin yazısı gereğince İller Bankası iki bin, iki bin yirmi yılı olağan genel kurul toplantısı ilimizi temsilen bir genel meclis üyemizin seçilmesini arz ederim. sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi bir Halim Beyaz Elma, Atilla Pirinç, Muzaffer Bulut, Turgay Aksoy.
Teşekkür ediyorum. Tekrar okutuyorum.
Önergemiz ekinde bulunan
Siz burada bir yazı geliyor, bir yere bir komis insan göndereceksiniz. Biz en azından biz sizin haberiniz var mı, yok mu, grup yaptınız mı, yapmadınız mı, ben onu bilmiyorum. Ama en azından biz Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bu işi şiddetle protesto ediyoruz. Bak şiddetle protesto ediyoruz.
İnsan bir bilgi verir ya. Böyle bir şey gelecek diye.
Protesto sebebimiz de bize bilgi verilmez. Yok sayılmamız. Bak biz iki bin yirmi, yirmi bir yılında beyaz sayfa açacağımızı şerefimiz üzerine orada kürsüden ben meclise söz verdik. Dedik ki gizli kapaklı hiçbir şey olmayacak. İlk toplantıda, ilk toplantıda hadiseye şahitsiniz, gözünüzle görün arkadaşlar. Bu böyle olur mu? Çoğunluğun fazlası diye yok sayıp, yok sayıp işi hemen alelacele oylayıp işi kapatma. Hayır, bu iş kapanmaz. Böyle bir şey olmaz yani. Bilgi en azından biz de meclis üyesiyiz. Grubu da bıraktık ya. Bizim öğrenme hakkımız yok mu? Soruyorum arkadaşlar, bizim öğrenme hakkımız yok mu? Biz bizi gönderin demiyoruz. Bizi seçin de demiyoruz. Bize bilgi verin.
Değerli arkadaşım, burada burada istenen bir kişi istenen bir kişi burada bir e, yanlışlık da yok.
Nezaket veriyor insan yine söyler ya.
Yani bir şey hatası, iletişim iletişim hatası olabilir.
Bilgi verdiniz mi?
Bak.
Bilgi verdiniz mi? Bilgi verdiniz mi?
Bilgi, bilgi, bilgi önergedir orada.
Bizim kralımız buna.
Bir dakika.
Önerge okunmuştur.
Şimdi önergeler.
Ne önerge
Başkanım,
Bir
okunmuştur kardeşim?
başkanım,
dakika, tamam.
Sen meclis üyesi bana bilgi vereceksin.
bilgi, bilgi önergedir.
Ben oy veriyorum. Oy, o insanın namusudur.
Önerge okunmuştur.
Ben de diyorum ki önerge bak geldi, önergeyi okutuyorum.
O insanın namusudur. Ben oy veriyorum.
İster oy verirsin, ister vermezsin.
Senin önerge beni ne ilgilendirir ya? Sen burada gayrimeşru bir şey verebilirsin önerge. Herkes önerge verme hakkı var. Ben normal olarak bir seçimlerden bahsediyorum ya.
Verebilirsin, verebilirsin. Sen önerge verdiğin zaman benim önceden
Ya bu önerge
Başkanım
haberim oluyor mu?
değil başkanım.
önergeyle alakası yok. Kural bu kural ya.
Önceden haberim oluyor mu benim?
Ya başkanım bilgi ver bilgi.
Başkanım bu önerge değil.
Bu önerge değil ya.
Bu bir seçim. Bunu, bu önerge İller Bankası'na birine atıyorsunuz. Bu kural kural kanun.
Ha?
Kanun bu ya. Bilgi vereceksin.
Bu önerge değil.
Oy, oy istiyorsun benden ya.
Öner
Yanlışınız orada sizin. Siz şimdi denetleme kuruluna biz önerge mi veriyoruz? Kanunen yapıyoruz onu.
o kanunen yapılıyor.
İller Bankası'na göndermemiz kanunen değil mi?
Buna arkadaş isteniyor. Biz de önergeyle şunu teklif ediyoruz diyorlar.
Sen de kalkıp diyorsun ki önerge vereceksin, önerge odur.
Bakın önerge teklif etmek ayrı bir şey.
Ne alakası var ya?
Önerge farklı bir şey.
Ya Aytuç, Aytunç Bey, durum şöyle bak.
Bilmeden konuşmayın.
Meclis üyeleri bir önerge veriyor. Önerge, bir şey söyleyebilir mi abi?
Ya bu şey, bakın önergeyi adayı önerge gösterirsiniz.
Bir şey söyleyebilir miyim abi? Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bak meclise bir önerge geliyor. Başkan bu önergeyi oyluyor. Arkasında üye olmak isteyen kim? Sedat Bey diyor. Oylamaya gidiyor.
Arkadaşlar önerge gelmez.
Başka bir şey yok bunda.
Siz denetleme kuruluna önerge mi geldi?
Ya gündem.
Siz İller Bankası'na bir temsilci veriyorsunuz.
Tamam.
Yasa gereği bu ya.
Temsilci vermek önergede olmaz. Yasa gereğidir bu.
Bana bilgi vereceksin ya.
Böyle bir şey olur mu ya? Yani burada bizim bu saçımızı bir değirmende atmadık
Ali Bey'e de bilgi
Ya
arkadaşlar.
vereceksin.
olabilir bu ya.
Sizin kadar biz de bu işi yaptık.
Hepsine bilgi vereceksiniz ya. Bu böyle olur mu?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak burada çok basit bir şey de meclis, meclisi, me, meclisi estağfurullah öyle bir şey olamaz.
Basit değil başkanım. Bize saygı göstermediğiniz için. Kusura bakmayın. Burada on kişilik bir grup var. Gruba daha önce başka bir şey olduğu zaman gelip soruyorsunuz denetlemeye kimi yazacaksınız diye.
Meclisi e, istiyoruz işte, daha ne istiyorsun?
Ya ama bunu, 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 bunları niye sormuyorsunuz?
Tamam, bu bir kişi ne değişecek? Ha söyle bir.
Ya bir kişi olması yok.
Ya kişiyle ilgili Sayın Başkanım anlamadığımız nokta şu.
Bir bir kişi ya.
Bak istirham ediyorum. Bizim şahıslarla, kişilerle işimiz yok.
İşte işimiz yok yok. Usulle, usulle alakalı.
Bak Sedat Bey olmuş, Cevdet Bey olmuş, Ali Bey, bunlarla işimiz yok. Diyoruz ki siz bugün alelacele bunu önergeyi, önergeye bak hiç sesimizi çıkardık mı?
Bunun
Kabul edenler ettik. Kab- tekrar kabul edenler ettik. Orada sonradan aklıma bak baştan şey Turgay Bey öyle bir okudu ki hiç anlayamadık zaten. İkinci sağ olsun.
anlaşılmadı, doğru diyor. Daha düzelttik ama düzelttik.
İkincisini okuduk. İsim bir kişi gidecek dediği için biz dedik ki bize bilgi verin.
Yani bizim söylediğimiz şu. Bu tip şeyleri bir gün önce bilgi verin, kimi seçerseniz seçin.
Değerli arkadaşlar, beş dakika ara veriyorum.
Her şeyi istediğiniz gibi yapıyorsunuz ya. Böyle şey olur mu ya? Evet. Arkadaşlar siz de izlediniz bugün İl Genel Meclisi üyesi, İl Genel Meclisi üçüncü günkü toplantısında e, valilik tandanslı gelen e, şeyde e, önergede İller Bankası'na <clears throat> bir İl Genel Meclisi üyesi gönderme şeyi var komisyonuna. Bu konuyla ilgili biz bu konuyu mecliste öğrendik. Mecliste öğrendik. Bize hiçbir konuyla ilgili bir bilgi verilmedi. Bilgi aktarımı yapılmadı. Böyle biz yaptık oldu zihniyetiyle, kaptı kaçtı sistemiyle e, bu tür şeyler yapıyor. Biz zaten bizim talebimiz bizim buraya İl Genel Meclisi üyesi arkadaşımızı göndermek değil. Zaten bir kişi gidecek. Onda çoğunluk gereği AK Partili arkadaşımızın gitmesi gerekiyor. Bizim buna bir itirazımız yok. Fakat bizi her şeyde olduğu gibi, her zaman olduğu gibi biz e, yine dışlandık. Bize bilgi verme gereği dahi duymadan orada katakulliye getirerek bir oylama yapıp arkadaşı gönderdiler. Biz gönderilenlere itirazımız fakat biz iki bin yirmi bir yılında Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak beyaz bir sayfa açtığımızı, her şeyin şeffaf olması gerektiğini, bu konuların konuşularak, tartışılarak, e, anlaşılarak bir konsensüsün sağlanması yönünde biz, bizim kararımız var, arkadaşlarımızın hepsinde bilgisi var. Fakat ne hikmetse bu arkadaşlarımız bu hastalık, alışkanlık haline geldikleri, getirdikleri bir mesele var. O mesele de şudur. Biz her şeyiz. Bizim haricimizdekiler, kendilerinin haricinde kim varsa, siyasi grup olur, başka bir grup olur, ne olursa olsun bir potansiyel öteki statüsünü alınıyor.
Biz de bunu kabullenmek istemiyoruz. Bu doğru bir şey değildir. İlgililere, yetkililere duyurmak istiyoruz. Burada gizli kapaklı bir şeyin olmasını istemiyoruz. Bunu engellemek için de elimizden gelen her türlü faaliyeti, tepkiyi gösteriyoruz. Sadece bu konuyla ilgili her şeyde olduğu gibi bak Türkiye'nin, Elazığ'ın hali ortada. Elazığ'da bu kadar sıkıntı, problemler var iken, bu kadar yapılması gereken, edilmesi gereken, ulaştırılması gereken yerler, meseleler var iken hangi meselelere bunların neyin peşinde olduğunu şahsen ben merak ediyorum. Bu şehirde yetkili kimse bunların ne yapmak istediğini bize bir anlatırlarsa biz bunları öğrenmek istiyoruz arkadaşlar. Burada İl Genel Meclisi'nde, İl Genel Meclisi Elazığ'ın yönetimiyle ilgili her türlü organize iş içerisinde olan, her türlü yani ekonomik organizenin içerisinde olduğu bir kurumdur, kuruluştur. Burada mütevelli heyeti gönderilirken ayrımcılık yapıyorlar. Her tarafta kendileri başka birisinin olduğu olmasını görmek istemiyorlar. Ben, biz de diyoruz ki neden istemiyorsunuz? Sizin yaptığınız ne var ki istemiyorsunuz? Bunun için biz gerekli tepkimizi gösterdik. Zaten meclis içerisindeki tartışmaları, şunları bunları da hepsini de kaydettiniz. Şahitsiniz, biz kamuoyuna bunu duyuruyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.